İki tane daha konuk alam. Bir gelsen, bir görsem, sen sefil halime. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Abi.
Hoş geldiniz.
İyiyiz abi, sen nasılsın?
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Abi bir tane YouTube videosu bekliyoruz. Kadir, Elif, bir de Dan Fırak'tan falan olsun.
Kim olsun?
Kadir Elif olsun, sen ol, Damla olsun, öbür Damla Hak'tan falan.
A-
Bomba video olur.
Abi Damfur buluşması istiyoruz abi Damfur.
abi bir şey sorabilir miyim?
Hayaller de güzel. Neyse bir söz söyleyecektim. <laughs>
Abi Elkat var mı?
Var var değil mi abi?
Ben bilmiyorum.
Abi biliyorsun ya, söylesene.
Ben hiç o konuları bilmiyorum gençler vallahi. Şimdi yanlış bir şey demeyeyim.
Abi Hak'tan var mı?
Ha bak bu konuları biliyorum mesela.
Abi
Yani şimdi <clears throat> umarım olur.
İnşallah.
İkisi de benim kardeşimdir. Değerliler.
Damla da kardeşin.
He?
Damla da kardeşin.
Hangi Damla? Arkadaşlar Damla diyorsunuz ya. Damla Nur mu Damla Nida mı hani? İki tane Damla.
Damfur olan. Damfur anlarsın ya.
Siz var ya siz benim üstüme. Ben çünkü kaydırıyorum böyle hep yayınlarınızı görüyorum. Benim fandomumdaki herkes yayın açmış, görüyorum yayınlarınızı, vuracağım bu gece. Benim fandomumdakilerin yayınına katılacağım. F H P C olan.
Abi Toka kimin? Toka kimin abi?
Annemin.
Abi emin misin?
Abi annemin ayağına yatıyorsun ya.
Gençler.
Abi Kadir de annemin diyordu.
Baş harfi Damfur.
Oo.
Gençler anlamıyor.
Abi akşam yayın olacak mı?
Efendim?
Akşam yayın olacak mı?
Şu an akşam.
Abi öyle değil, Kadir falan olacak mı?
Olsun değil mi?
Olsun abi.
Evet.
Bence de ya. Gençler vallahi açarsa alırım, söylerim de aç diye. Bak kardeşim aç derim. Ya benim kızlar var ya, çok seviyorum sizi ya vallahi. Siz olmasanız ne yapacağım bilmiyorum. Kocaman aile olduk vallahi, ailemiz çok güçlendi, büyüdü. Ama arkanızda koca yürekli bir abiniz var.
İyi, başkalarını alayım o zaman.
Abi buluşma istiyoruz.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz.
Bir gelsen. Arkadaşlar son videoda bir gönderme yaptım diyeyim, siz anlayın. Son videoda bir gönderme var. Bir gelsen. Açsana telefonu. Arkadaşlar üç bin kişi oldu. Herkes bir çift tıklayıp yayını paylaşıp beğenebilir mi? Amanın köfte. O köfte köfte. Köfte gibi bak, köfte gibi bak, görüyor musun bak? Hoppala. Ya siz bu yorumlarınız var ya beni bitiriyor ya. Yorumlarınıza bakıyorum da şimdi. Kayra'nın profili lan, Kayra mı bu? Ha yok. Bir an Kayra geldi sandım, sevindim ya. Kayra'yı da çok seviyorum. Durun şimdi. Ee, yeni hesaplar alalım. Gençler bir de şöyle bir şey söyleyeceğim size. Hani fandomumdakileri görüyorum, yayın açıyorlar. Kendilerini benimle arkadaş tanıtıp sizin yayınınıza katılıyorlar. Bir şey bir şey diyorlar. Kimse inanmayın yani. Benim size söylemediğim, kimse inanmayın. Sizi kandırmaya çalışıyor.
Oha.
Onları var ya.
Oha. Abi merhaba. Beni duyuyor musun?
Kalkalım hadi. Kalkalım. He.
Oha. Merhaba abi.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne yapıyorsun?
Şey yapmıyorum abi.
Nasılsın bakayım?
İyiyim. Abi e, ben senin kaç şey bir yıl oldu hatta takipçinim.
Bir yıldır takipçi misin?
Ama evet
Çok iyi.
am- ama hep sana istek atıyorum, kabul etmiyorsun konuk isteği.
Abim çok istek geliyor. Biliyorsun sen de.
Evet.
Allah sana bildirimler geldi.
Deprem bildirimi geldi.
Adın ne bakayım senin?
Elif.
Elif. Elif iyi ki varsın bakalım.
Teşekkür ederim. Abi bir de ben sana bir şey sormak istiyorum.
Sor bakalım Elif. Dinliyorum.
Abi ben F C e, ailesinde vardım şimdi.
Hı hı.
Ben F C ailesinde vardım. E, ailesi grubunda. İşte e, ben seni çok severek takip ediyorum. Her canlı yayını kaçırmıyorum. Ama beni çıkarttılar. Çünkü aktiftim de
Yok yok kapanmıyor.
aktiftim de e, senin fanın olmadığım için çıkarttılar.
Evet.
Bu duruma çok üzüldüm.
He. Abicim bir dakika.
Şimdi hani e, grubun kuralları vardır onların kurduğu. Çünkü hani hesaba göre alıyorlar çünkü o yüzden abicim. Hesap hesap F C olmadığı için o yüzden çıkarmış olabilirler.
Ee, Şey yok, birkaç kişi de senin fanın değildi, onları da almıştı.
Ayrımcılık mı yaptılar?
Ama efendim,
Ayrımcılık mı oldu?
evet oldu öyle. Ama
Olmaz olmaz. Ben konuşacağım şimdi yöneticilerimle. Onlar ayarı çeker.
tamam, teşekkür ederim.
Seviyorum seni.
Abi ben de abi bu arada çok yakışıyorsunuz Damfur'la.
<laughs> İyi, kendine iyi bak. Görüşürüz.
Görüşürüz. Çok sevindim bu arada. Çok teşekkür ederim.
Seni mutlu ettiysem ne mutlu bana.